Ankalar. Biz neşeyiz. Biz neşeyiz.
Biz neşeyiz.
Biz kahkahayız.
Biz kahkahayız.
Biz yeniden doğarız. Biz yeniden doğarız. Beraber. Anda kalanlar.
Okuyan da bilir, gezen de bilir. Yeter ki odağını bil, anda kal, hüzünleri bir kenara bırak, mutluluğu yakala.
İsmi Sürpriz. Özgürlük. İkiyüzlülük. Bakış açısı.
Düzen. Kırılmış zannettiğin hayatı yeniden başlatmak.
Maskeler. Her şeye rağmen birlik ve beraberlik.
Bir.
Kahkaha at. Önce ben.
Önce ben.
Önce ben.
Mutluluk için önce ben. Aşk için önce ben.
Önce ben.
Coşku için önce ben.
Önce ben.
Değişik. Sağlık için.
Feminist lan bunlar.
Önce ben. Sakın.
Sevgi için.
Aa! Ne yapıyoruz?
Önce
Yapıyoruz ve kahkaha atıyoruz.
Grubumuzun adı Hareket. Yol açık, yol açık. Hareket etmek istiyorsan yola çık, yola çık. Kahkaha Yogası Kampı 2, Antalya.